Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamını da ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte üç adet giyim tekstil hissemizin incelemesini yapacağız. DESA, DERIM ve LUKSK hisseleri. E, DESA'dan başlayalım. DESA hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Hissemiz normalde en dip seviyesi nedir? En dip seviyesi, hani bu inceyi sayarsak, ince mumu sayarsak on sekiz doksan altı, saymazsak da asıl e, zemin noktamız on dokuz virgül otuz üç. En dip seviyemiz yani. En dip seviyemiz on dokuz otuz üç. Hissemiz ne yapmış? Dün e, hissenin yatırımcılarını biraz korkutmuş. Çünkü on dokuz doksan iki destek noktasının altına taşmış ve on dokuz otuz üçe doğru gidiyormuş. Fakat yani bunu e, nasıl yapmış? Bunu endeksimiz artı bir virgül otuz seviyelerinde bir açılış yaptığı halde bunu yapmış. E, yatırımcısını üzmüş fakat daha sonra yatırımcısının gönlünü almayı da becermiş. Bir anda on dokuz doksan ikinin üstüne çıkmış, yetmemiş, yirmi virgül elli direnç noktasının da üzerine çıkmayı başarmış hissemiz. Bu saatten sonra bu hisseden ne olur? Bu saatten sonra bunu yapabildiyse artık, yani bir önceki günün zirvesini geçmiş ve bir üstteki direnç noktasını da geçmiş ve günü kapatmış. Artık hissemizden beklentimiz yukarıya doğru emin adımlarla, sağlam adımlarla ilerlemesi ve ilerlerken de yirmi bir virgül altmış iki seviyesini geçip bu kanal içerisine tekrardan girmesini bekleriz. Kanalın içerisine girdikten sonra da aşması gereken seviyeler yirmi iki ve yirmi iki virgül kırk beş seviyeleridir. O seviyeleri de kolay bir şekilde aşıp yirmi üç virgül elli seviyesine dokunacağını hissemizin düşünüyoruz. Dokunmak yeterli mi? Dokunmak yeterli olmaz. E, bu kanal yapısını da değiştirip daha dik bir açıyla yukarıya doğru gitmesini bekleriz. Bunun için de önündeki en büyük engel nedir? En büyük engel yirmi üç virgül doksan dokuz direncidir. Bu yirmi üç virgül doksan dokuza geldiğinde hissemizde biraz yavaşlama, biraz yatayda hareket etme gözlemleyebiliriz. Bu belki bir gün, belki üç dört gün sürebilir. Akabinde de burayı açtıktan sonra hissemizin önü açılacaktır. E, sonrasını e, o günler geldiği zaman tekrardan konuşuruz. Şimdilik DESA ile alakalı bu kadar söz yeterli diyelim ve hemen Derim'e geçelim. Derim hissemizin grafiğini de açtığımız zaman bakalım ne görüyoruz.
Bu arada günlerden yirmi altı Aralık Perşembe ve saatlerimiz dokuzu yirmi sekiz geçmekte. Alttaki mavi destek noktamızı uzattık. Bu destek noktamıza zaten hissemiz uzakta. Normalde buraya bir dokunmasını beklerdik açıkçası. Yani endeks daha dün yükselmeye başladı. Ondan önceki günde bir miktar yükseldi. E işte şu üç gün, şu görmüş olduğunuz üç gün içerisinde bu mavi çizgiye bir dokunsa iyi olurdu. En azından bu döngüyü tamamlamak adına, daha önce çünkü buraya dokunmuş, tekrar dokunması beklenilirdi. Hissemiz halen bir önceki günün zirvesini geçmiş değil. beş günden beri yatayda hareket etmekte. Yani bir önceki günün dip noktasını geçmiş fakat bir önceki günün zirvesini geçemediği için hissemizde risk devam ediyor. Normalde zemin noktası neymiş? otuz üç virgül sıfır altıymış. otuz üç virgül sıfır altına, sıfır altının altına hissemiz düşmeyebilir. Ama bir risk var mı? Risk halen var ve o riskin adı da otuz bir virgül kırk altı seviyesi. Halen bu seviyeye gelme ihtimali var hissemizin. Normalde faiz indirimi bugün çıkacak olursa aslında tüm hisseler yukarı gidecek. E bu hisse de gitmez mi? Elbette gitmesi beklenilir bu hissenin de, fakat ne yapabilir? Bir ters köşe yapma ihtimali var. Çünkü beş günden beri hissemiz yatayda ve gelmesi gereken alt taban noktasına gelmemiş ve dünkü yüksek hacimli endeks yükselişinden çok fazla nasiplenememiş. Bundan dolayı biraz e, ürkütüyor Derimod hissemiz diyelim ve bir diğer hissemiz Lüks'e geçelim. Bu arada halen kanalımıza abone olmamış arkadaşların abone olmalarında fayda var. Şu anda inceliyor olduğumuz hisseleri bundan dört gün sonra tekrardan inceleyip oynatma listesi içerisinde ilgili kategori altına atacağız. İlgili kategoriden kasıt nedir? Giyim, tekstil kategorisi. Evet, şimdi hissemizde nedir? Dip noktası artık seksen dokuz virgül altmış altı seviyesiymiş. E, fakat bu seviyeyi açtıktan sonra yeni bir dip noktası oluşur mu? Yeni bir dip noktası doksan üç virgül on yedi seviyesi. Yukarı aşağı hareket ederken tekrardan geri gelebileceği yerin adı doksan üç virgül on yedi. Fakat artık bugünlerde biraz hacimli yükselişler beklediğimizden dolayı bu seviyeye de gelmemesini tekrardan ümit ediyoruz. Hemen yükselsin ve yüz sekiz virgül altmış üç bandını açıp eski kanalının içerisine gelmesini ve eski kanalının içerisinde yukarıya doğru hareket edip yüz on yedi virgül on seviyesine başını değdirmesini bekliyoruz.
Bunu yaptıktan sonra tekrar konuşacağız. Aşağıya yönelme riski o saatten sonra olabilir hissemizin. E, fakat şimdilik her şey olumlu görünüyor dedik ve bu hissemizi de kapattık. Beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.